Bir sonraki mastürbatif bahane, Kur'an'da tarihi olaylar anlatılırken Meryemler karıştırılıyor diyor. Yanlış bu arada, onu da söyleyeyim. Karıştıranlar Allah Zülcelal ya da ilim ehli mi? Hayır, cahil cühela karıştırıyor, ben size söyleyeyim karıştıranlar. Hangi ayetten bahsediyor? Ya Uhti Harun'u, ey Harun'un bacısı, işte senin baban bozuk bir adam değildi. Ve makânet e, ümmüki bagayı, anan da azgın bir karı değildi. Sen niye böyle yaptın diyorlar. Hazreti Meryem validemize hani zina isnadında bulunuyorlar ya Yahudiler. Sen niye zina, halbuki zina mı etti? Hayır. Allah sözü Hazreti İsa Aleyhisselam babasız dünyaya geliyor biliyorsunuz, mucize eseri. Tabi onlar inkar ettiği için bu durumları. Böyle diyorlardı. Sen nasıl azgınlık ettin böyle, sana yakışır mı, hani ailene bak sen nasıl böyle oldu diye itiraz ediyorlar. Ama dikkat ettiniz mi? Ya uhte Harun'e. Ey Harun'un bacısı diyor şeyler. Şimdi ne demek istiyor burada? Efendim Harunlar karıştırıyor. Harun ne zaman? Harun Aleyhisselam Hazreti Musa'nın kardeşi değil mi? O zaman takriben bin iki yüz bin üç yüz sene evveli takribi değil mi? Yani arada Hazreti İsa Aleyhisselam'la Hazreti Harun arasında, Hazreti Meryem Validemiz arasında bin seneden fazla var hiç yoksası. E diyor bu nasıl olacak hani bu bak Harunlar demek ki kitap yanlış, yalan yanlış şeyler anlatılıyor burada, aktarılıyor demeye getiriyor. Demek ki Allah yok din yalan olaylar karışık değil mi? Varmaya çalıştığı şey bu. Gidecek kapı burası zaten de. Peki olay ne? Bu arada bu durum şöyle bir şey oldu. Siz şöyle mi zannediyorsunuz? Ekstra bir detay vereyim size. Şimdi bu adamlar böyle Kur'an araştırma merkezinde oturup böyle hataları araştırıyor mu zannediyorsunuz? Hayır. Ayette hadiste geçen mevzuları buluyorlar. Onları manipüle edip size hani çarpıtılmış olarak sunuyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri zamanında bak direkt hadiste geçiyor bu olay, biliyorsunuz değil mi? Tabii size çarpıtıldığı için. Yarısı anlatılmadığı için öyle söyleyeyim. Ee, sahabenin birisi Necran tarafları yanlış değilsem Necran taraflarına gidiyor. Orada da Hristiyanlar var. Necran Hristiyanları var. Meşhurdur aynı zamanda onlar. Başka ayetlerde de ayetlerin gelmesine de nüzül sebebi de olmuşlardır. Neyse. Sahabenin birisi o tarafa gidiyor, Necran taraflarına. Onlar da tabii Kur'an takip ediyorlar. İlgililer, alakalılar, hani ne oluyor ne bitiyor takip ediyorlar şeyde. Bizim sahabeye soruyorlar. Ya diyorlar bu sizin iş ne garip diyorlar. Sizin kitap yanlış diyorlar. Bizim sahabeye yanlış diyor. Ee, niye yanlış? Baksana diyor bak. Ey Harun'un bacısı diyor. Harun ne zaman yaşadı? Meryem ne zaman yaşadı? Arasında bin küsür sene var. Sizin kitap yanlış deyince bizim Hazret de cevap veremiyor. Ne diyecek yani bilemiyor. Nasıl olacağını cevabını bilemiyor. Ne yapıyor? Ben bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'ne sormak için diyor geri döndüm. Meseleyi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'ne sordum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. Yani onlara e, kendilerinden önceki salihlerin, peygamberlerin isimlerini koyduklarını haber vermedi mi buyurdu. Yani bizim ümmette Harun yok mu?
Var.
Bizim ümmette Musa yok mu?
Var.
Bizim ümmette İbrahim yok mu? Ulan hep büyükler, peygamberlerin, alim ulema, evliyanın ismini koymuşuz ya. Ali yok mu? Ömer yok mu?
Evet.
Osman yok mu? Yani niye hep büyüklerimizin isimlerini koymuşuz? Lan o Harun başka. Hazreti Meryem validemizin e, şeyi e, kardeşi olan Harun başka. Hazreti Harun aleyhisselam, Musa, Hazreti Musa aleyhisselamın kardeşi olan başka. Ayet bu kadar basit ama size nasıl anlattılar biliyor musunuz? Hadisi biliyor ya, yarısından gösterip çarpıtıyor. Aynı sahabe gibi bak, sahabe bile olsanız ilminiz olmayınca Işık tutulmuş tavşan gibi kalabilirsiniz. Hatta sarsılabilirsiniz bile imanınız, itikadınız oturmadıysa. Sahabelerde öyle bir şey olmuyor da. Ey Allah'ın Resulü bu nedir deyip gidip soruyor, ehlini buluyor. Siz öyle değil, siz sarsılıyorsunuz. Yani bizimkiler ne yapmış oldu yine anlamadan bilmeden inkar ediyorlar.
İnkar.
Bel kezzebu bimâ lem yuhitu bilmi. Hayır, onlar ilmini kavrayamadıkları ve lemma ettim tevili. Kendisine açıklaması gelmeyen şeyleri inkar ediyor Allah Zülcelal buyuruyor.